Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 A. TV bakan var.
İki mermi iki adam. Çok güzel başladı.
Upper var.
Senin tarama şeklini.
Ee?
Şu shift'le kan silme kodunu atsanız ala. Ömer senin attığın çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor?
Vallahi.
Shift'i büyük yazıp dene.
Öyle öyle.
İkidir büyük tuşlara atıyorum ya. Bilen varsa doğru dürüst yazsın.
Yusuf, pingim gözükmüyor. Ama oyun takılıyor.
Bilgisayarın kötüdür.
Oğlum 640 aldım ekrana.
Galiba.
Mert sen biliyordur la.
Ekran 3 piksel. Ha neyi?
Shift'le kan silme kodunu atsana.
Ben C'yi aldım. Shift'e değil de.
Tamam bana shift'le olanı atman lazım.
Dur. Shift'e sen yazarsın.
Hız kesmemesi lazım.
Yazayım C'ye. C ile daha rahat ama.
Benim C'de artı left var. Tamam buldum.
Ya anne of. Elif'i de Atağına da. La sus!
Bir tane upper var. Oo, short. Short short. Ya of. Bu stick ne yapıyor ya?
O ses nereden geliyor lan? Camı kapatsanız da köpek avlama sesi de buraya geliyor ama. Orospu çocuğu tabi şeyden avlıyor ama Akdere'den avlıyor, sesi buraya geliyor.
Gel ilerle.
Canım yok.
Gel AK at.
Bomba yok burada ama.
AK var. Merhaba.
İkisi de orada. Geçti solda.
Yusuf abi kara sıkıyorum diye kara bakayım dedim. Karda adam yok.
Ben öylesine sıkıyordum ki.
T'de ya. Sefa arkanda. Öyle.
Oğlum sen niye Deagle oynuyorsun?
Geri zekalı.
Pink var pink.
Pingimiz aynı gözüküyor ama.
Benim oyun çok kasıyor ya.
Ya Allah Allah.
Öyle.
Keşke ölmüş olup Ömer'i izleseydim ama.
Hepsi de mal gibi aynı yerden çıktı. <laughs> Bir saat izledim.
Hadi seri bitirek de bu maç. Adam gibi oynayın. Sonra 45 dakikalık video YouTube'a atmamız gerekiyor ama.
Abi midde kalsan ya. Deagle'la ben mi bakayım bir de? Short.
Amına koyayım ya. Kerim AKM alsana lan. AK at da AWP atardım ben sana.
AWP mi? Söyleseydin AWP atardım diye.
Ya oğlum bebe trollüyor ya.
Atarız.
Atarız gider.
Ben mi trollüyorum? Al şu AWP'yi Allah için ya. Allah Allah. Deagle oynarım ben.
Kerim her lafı niye üstüne alınıyorsun amına koyayım? Bebe Deagle'la oynuyor, ona trollü diyor, sen niye üstüne alınıyorsun? Sana laf eden mi oldu?
<laughs>
Takıma bak bakalım kim maçı trollüyor olabilir? Bak bak, güzel bak. Geri zekalıya bak, aptal. Sanki global amına.
Kar kar.
Bu niye herhalde Deagle oynuyor?
Abi Yusuf trollüyorum, anlamıyor musun? Ben şu an güzel trollüyorum.
Ben senin sesini kapatıyorum yine. Kulağım sağır oluyor sonra.
Takıma baktı kim trollüyor sence? Amını s**eyim 5 vurmuş.
Bir daha bak, amına sapladı.
Short short.
İşte bomba at bir tane. Bomban var.
Smoke içi sağ sol. Smoke dibinde.
Long long.
B'ye gidiyor la, B'ye gidiyor.
Bence girdi.
Biri site diyor, biri B site diyor. Biri lower diyor, biri despawn diyor.
A'ya şey attı, flash attı la. Short girdi herhalde.
Ne oluyor ya?
Bir tanesi korksun adam.
Bomba B. B B B. Low la low.
Hele.
Mert abinin crosshair'ına bakınca gözüm kör oluyor bir anda. Montöre bir şey yapışmış sanıyorum.
Ne diyor da?
Amına kodumun trollcüsü, bir silah at bari.
Mert abi onu bana atsana. O Mert abi skinliği bana atsana. Skinliği bana atsana.
Evet.
Skinliği bana at. Eyvallah.
O zaten bir tek buna uğrayacağım.
6 vurmuş geri zekalı. Kim aldı la bunu oyuna? Bir de 240 pingi var. Mal amına.
Hem fakir hem mal.
Radyodan bağlanıyor sanki, 240 ping ne amına. Şimdi bunun FPS'i de düşük.
Yanından bağlanıyor bebeğim. Bebeğin amından kablo çekti, tamam mı? Bizim eve. Böyle bir internet veriyor. Bak gördün mü nasıl düştü?
Oğlum hani videoda küfür olmayacaktı.
Ömer abi. Ömer abi.
Kardeşim YouTube'a video atıyorum. Küfür etmezsen sevinirim.
Sana çek.
Sarı dolar yiyormuş küfür olunca.
Pardon. Yeşil dolar.
Bir de telif yersem var ya kanalın algoritması bozuluyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Küfürden bile telif atıyorlar biliyor musun? Küfürün sahibi benim diye.
Kerem seni mutlu ama sen konuşmuyorsun.
Bu smoke nerede şu anda? Yok. Lan nereye attım lan ben bunu?
Oğlum flash atmayın boş boş.
Kimse atmadı ki, adamlar attı.
Ben sen attın oğlum.
Ha tamam.
Soldan geldi amına.
Lan ben niye flash attım ya? Allah Allah. Ben el bombası attım.
Bir dakika Kerem.
Ben tuvalete gidiyorum.
Sait.
Gel Ömer.
Long da var lan.
Anasını satayım.
Abi değil de 1 milyon izleme vardı ama.
Şimdi siktim fakirleri atayım mı? Fakirlere ne kadar patır patır.
Kim AFK lan?
Ağlar
Short'ta.
Arkanda Yusuf.
Arkanda arkanda Yusuf. Kerim M4 var elinde.
Ebeğin am.
Sizin ses, oyun sesi yüksek diye oyun sesini 0.3'te oynuyorum. Çok duymuyorum.
İşte senin ses çok kötü geliyor haberin olsun. Senin ses çok az geliyor videoda.
Tamam ayarladım işte. Onu ayarlayacağım diye bilgisayarın anasını siktim de format atmak zorunda kaldım.
CS'yi ne ara yükledin? Sesi aldım da bir an çok heyecan yaptım.
Oğlum oynamaktan çok konuşan.
Şu salağa bir Deagle Show öğreteyim. Allah öpeni.
Eyvallah.
Bir Deagle Show yapayım da gözü Deagle Show görsün. Gel gel beraber gidelim. Hadi arkana flash atayım da bir şeyler yap.
Adamlar hiç belli olmuyor.
Helal olsun.
Hep benim sayemde vurdu amına.
Gerçekten
La daha da ya.
Siktir bir bak.
o kadar güzel bir ikilisiniz ki birbirinize tamam.
Ona da kafa gitti de.
Ben olmasam vuramazdın onları ama biliyorsun değil mi?
Adamın geldiği zamanı göremedim. Sesi.
Ya siktir git yarrağım.
Bas bas konuşup duruyorsunuz oğlum, sesinizin bir şey mi anlaşılıyor?
Aldım aldım. De tarıyorsun amına koyayım. Onu neyi tutar ki? Yarrağım elimde kanıtı var. Açar izletirim amına.
Olmadı mı lan?
Yok yemiyor. Siz ne arıyorsunuz ya?
Oğlum son videoda 9 beğeni almış. Adını sen getir.
Sefa abi bu şovu seç.
Bak lan özentilere bak ya.
Ben sana kanıtlayacağım oğlum. Deagle nasıl oynanır öğreteceğim amına.
Yürü yürü. Ya ne yapıyorlar ya? Babalarının şey fabrikası var. Bak bak. Gelir beni vurur o da. İyi bal atıyorsun ha.
Gördün mü Sefa?
Çok ballı.
Longa giden pro oluyor amına.
Biz üçünü de tek attık yani. Hepsi kafa gitti. 100 milyon izlenir en kötü.
Onunla kapışmıyordu.
İzlenir izlenir. Kesin.
Adam 7 mermi taradı 3 kafayı. Bir de benim vurduklarım.
Siktir git aç videoyu izle tamam mı YouTube'dan? 3 tane 3'ü de kaldı.
3 tane sıktım, 3'ü de kaldı. Kardeş çünkü geliyor sesi. Tak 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 tak.
O sonradan sıktıkları.
Tamam.
<laughs> Ananı sikeyim.
Bak.
Short diyor be. Amına kodumu sana diyene kadar bak.
Baktım. Ne oldu?
Bebe seni
Bebe middeydi middeydi gerizekalı.
Allah Allah.
yemin ediyorum ödüm koptu ya.
Allah'tan seni izliyordum.
Ne oluyor lan? Yusuf abi ses duydun mu?
Nereden geldi o? Alo.
Hı.
Benim götüne balı sokmuşlar çıkartmamış.
Ağla hiç.
Midden uçarak gelmemi bekliyorsun herhalde.
Ne ağaç olmayan 15 yaşında 18 longda.
Abi belki adam vurur.
Ya bana küfür ediyor.
Ha, Noob'u çekiyormuş la artık.
Çok ayıp yaptığınızı hiç beğenemedim.
Abiniz öğretsin size.
La gel gel.
Yusuf koy bunları YouTube'a.
Gel gel.
Oh beleş AWP. Ama o.
Çalma piç.
Ne çalacağım ama.
Oğlum ne ara sağa geçtin?
Mal.
İki tane var, iki tane.
İzle abini.
İzle o zaman. Ha, yemedi. Hadi sana güveniyoruz. Elindeki ne bile. Helal. Helal. Bomba at. Bomba at bomba. Helal olsun.
Kerim birileri teki tek kaldığında çatışırken sus.
Allah'ın.
Bala göte vursun ondan sonra konuş amına koyayım.
Bu ne oğlum?
Ömer abi. Şunu al. Onu ben alacağım.
Kim bala bir göte vuruyormuş?
Sen.
Aman abi. Sen onun yaşı kadar bir CS oynamış değil mi?
Tamam tamam.
Siktir git amına koyayım.
Söyle. Kerim kaç yaşında?
Abi. Sana sıkmayın diyor. Maşallah.
Bak bak. Bak bak.
Oğlum görüp de niye kafana sağa çeviriyorsun?
Kardeşin ama orada ona bakacaktım.
Kaç dakika oldu la biz oyuna başlayalı? Oyuna yeni giren bir baksın. Kapatayım videoyu, 45 dakikalık atmayak amına. Hadi bu elde çekip onu videoya direkt atacağım amına.
Yusuf sen bence direkt el de öl de bu beyninizde. Abi şöyle böyle.
Ay satayım da son el.
Ne oluyor lan? Oğlum adam çok güzel el sattı bana.
Uhri'yi izleyeyim de rezil olsun amına. Nasıl da tarıyor amına.
<laughs>